Benim çok yakın hem abim, hem köylüm, hem hemşerim, hem de aile dostum. Çok meşakkatli bir hizmete talip oldular. Böyle güzel bir kurumu sıfırdan yaratıp devlete armağan ettiler. İlk önce kendilerini kutluyorum. O yüzden
Sağ olasın.
böyle aklıma geldi. İlk ziyaretimiz buraya. Onları tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum abilerimin. İnşallah daha çok birçok projeleri ve imkan verilirse devletimiz tarafından daha bağışların süreceğini biliyorum. Yanlış bilmiyorum.
İnşallah.
Yani öyle bir projeler olduğunu biliyorum. Böyle bir ziyaret edelim dedik. Söyleyeceğim bu kadar yani.
Nurtaç Hanım'ı bugün burada ağırlamaktan dolayı ve yönetim kurulu arkadaşlarını, okul müdürümüz, yine aynı şekilde okul aile birliği başkanımızla birlikte ağırlamaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Gerçekten Yaşar Bey zaten çok duygusal bir adamdır. Yani çok böyle yüreği o konuda yumuşak bir adamdır. Ben çok eskiden beri tanıdığım için benim eski dostum, eski arkadaşım.
Daha muavinliğimden tanırım Serkan abi.
Yani çocukluğundan tanıyorum gerçekten, öyle diyelim.
<laughs>
O yüzden Nurtaç kardeşim zaten sürekli eşimle birlikte bizim bir ailemizin ferdi gibi, benim kız kardeşim mesela. O da çok bu konuda sürekli duyarlı. Müjgan Hanım'ın bir yerde sağ kolu gibi her işe koşturuyor. Dolayısıyla gerek Yaşar Başkan'a, gerek Nurtaç Hanım'a bu okulumuza fahri olarak yapmış olduğu katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bugün onları ağırlamak bizim için onur verici bir şey. Biz sadece bugün Yaşar Bey'i ve eşini ağırlamaktan değil, biz herkesi ağırlamak istiyoruz. Diğer oda başkanlarımızı da buraya bekliyoruz. Onların da okulumuzdaki sorunlarımızla ilgili yakından ilgilenmelerini istiyoruz. Çünkü işte okul müdürümüz Serdar Bey de burada. Sürekli okulun ihtiyaçları oluyor. İşte burada çünkü burası biliyorsunuz aynı zamanda bir meslek lisesi. Meslek lisesi olması sebebiyle burada okulumuzun marangoz eğitimi alan öğrencilerimiz var. Okulumuzun biçki dikiş eğitimi alan öğrencilerimiz var. Başka neler vardı hocam? El sanatları olayı var. Dolayısıyla bunları yapabilmemiz için bizim okulumuzdaki öğrencilerimiz zaten genelde fakir aile çocukları. Dolayısıyla bunların ihtiyaçlarını burada biz okul aile birliği, okul müdürümüz, arkadaşlarımız, dostlarımızla birlikte karşılıyoruz. Geçen gün mesela okulumuza yine Neydi şeyin? Kumaş gönderen fabrikanın ismi?
Hepsi gönderdi. Tek tek isim söyleyemeyeceğim.
Yani bir iki tanesini söyleyelim en azından da insanlara örnek olması açısından. Özen Mensücat'tan fabrika müdürü Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz.
Yani özel mensücat
Behçet Bey, buna teşekkür ediyoruz. Mesela geçen gün yine aynı şekilde Sunta Fabrikası'nın sahibi Dursun Tever Bey bize Sunta'dır, yani malzemelerini hepsini gönderdi.
Dursun Tever geldi. Gülsa fabrikasından da kumaş geldi.
Kontraplaktır. Gülsa Fabrikası'ndan kumaş geldi. Onlara teşekkür ediyoruz.
Yani bunun gibi ihtiyacı.
Bunun gibi bize bu konuda yardımcı olan, tabii burada birçok dostumuz var. İsimlerini tek tek sayamıyoruz. Hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Bu yardımlarından dolayı onlara da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Ben evet sevgili dostuma ve değerli kardeşime benim bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Teşekkür ederiz.
Kutluyorum bu desteklerinden dolayı. Bu günün anısına da bu armağanı veriyorum değerli dostlarım.
Bir dakika. Bir saniye. Tamamdır başkanım.
Tamam.